Merhaba arkadaşlar. Serüven Kültür ve Doğanın Çocukları olarak söyleşiler ve paneller dizisi planlamıştık. Ancak bu koronavirüsü sebebiyle bunlar iptal olmuş oldu. Biz de onu bu şekilde dizayn ettik yeniden. Video söyleşiler üzerinden YouTube'da kanal açıp oradan yayınlama üzerinden yeniden dizayn ettik. Bugün de Hayvan Özgürlüğü Kolektifi'nden Funda arkadaşla bir söyleşi yapacağız. Bu 4 bölümlük söyleşinin ilki olacak. Hayvan hakları var mıdır? Hayvan hakları neden veganizmle başlar diye ilk sorumu yöneltmiş olayım.
Merhabalar. Bu 4 bölümlük söyleşimizin birincisinde hayvan haklarının zeminini konuşalım istedim. Diğer üç arkadaşımın da yapacağı söyleşi için bu bir zemin olsun, hayvan hakları zemini olsun istedik. Bir giriş, hayvan haklarına giriş niteliğinde bir sunum olacak. Hayvan hakları neden veganlıkla başlar?
Hı hı.
Bu soruyla başlıyoruz. Önce insan hakları kavramının nasıl bugünlere geldiğinden bahsetmek istiyorum. İnsan hakları kavramımızın temelleri nasıl atıldı? Kant'ın ortaya attığı bir ahlaki ilke var. Bir insan başka bir insanın amaçları için araç olarak kullanılmamalıdır. İşte günümüzdeki insan haklarının temellerinden bir tanesi bu. Bir insanın başka bir insanı amaçları için araç haline getirmesi demek, o insanı kullanması demek ne demek oluyor? O insanın iradesinin, bireyliğinin, kişi olma durumunun, hakları olan bir birey olma durumunun elinden alınması ve salt bir ham maddeye, o insanı bir malzemeye, bir araca, bir mülke dönüştürülmesi demek oluyor. Aslında burada tarif edilen şey kölelik. Köleliğe karşı böyle bir ilke atıyor ortaya Kant. Yani şunu söylüyor, insanlar köle olmamalı, başkalarının malı olmamalı, başkasının hizmet alacağı ürünleri olmamalı. Bu mesele üzerinden atıyor bu ilkeyi ve dolayısıyla insan hakları kavramımızın temelleri atılmış oluyor.
Hayvan hakları kavramımızın olması için de bizim bu insan hakları için ortaya atılmış bu ahlaki ilkeyi hayvanlara doğru genişletmemiz gerekiyor. Yani hiçbir hayvanın başka birileri için araç haline getirilmemesi, insanlarda olduğu gibi hayvanların da birey olmalarının, kişi olmalarının elinden alınmaması demek oluyor. Hak diye tanımlayacağımız olgu burada bu. Şeyden bahsedebiliriz. Bu hayvanları nasıl bizim araçlarımız haline getiriyoruz? Mesela işte hangi alanlarda kullanıyoruz hayvanları? Yiyecek olarak, giyecek olarak, deney, eğlence aracı ve binek olarak kullanıyoruz hayvanları. Burada bir parantez açmak istiyorum. Hayvan kullanımlarının gereksizliği ve keyfiyeti üzerine. Mesela işte hayvanları beden parçalarını yiyoruz onları öldürüp. Yavruları için ürettikleri sütleri çalıyoruz. Kendi çalışıp tek tek çiçeklere konup topladıkları çabalarını, ballarına el koyuyoruz. İşte derilerini, kürklerini, yünlerini kullanıyoruz, yumurtalarını kullanıyoruz. Bu alanların hepsi gereksiz ve yanlış. Şöyle gereksiz, biz artık bu çağda besleneceğimiz bu kadar çeşitli sebze, meyve, bakliyat, tahıl, tohum, mantarlar varken hayvanları yemek için öldürmemiz ihtiyaç değil, bir gereksizlik ve damak tadı, alışkanlık gibi keyfiyetlere dayanıyor. Çünkü şu an birçok sağlık kurumu, dünyadaki prestijli sağlık örgütleri ve Türkiye'de de Suat Erus, Mutse, Murat Kınıkoğlu gibi bir sürü doktor vegan beslenmenin bebeklik, çocukluk, ergenlik, yaşlılık, hamilelik, yetişkinlik, insan evrelerinin, yaşamının bütün dönemlerinde dengeli, sağlıklı beslenmeyle, vegan beslenmeyle bütün ihtiyacımız olan besinleri alacağını söylüyor. Burada artık hayvanları yemek için köleleştirmemiz, onları öldürmemiz tamamen gereksiz ve sadece damak tadı gibi bir keyfiyete dayanıyor. Oysa ki hayvanlara keyfimiz için zarar vermek ahlaki bir yanlışlıktır. Onun dışında yine hayvanları kullandığımız bir diğer alanda yiyecek olarak onları kullanmak. Pamuk var, keten var, suni deri var, polyester var. Onlar da çeşitleyebileceğimiz başka alternatifler varken neden hayvanların derilerini, kürklerini, yünlerini alalım, onları öldürelim? Yine aynı şekilde hayvanlar üzerinde deney yapmayan binlerce çeşit temizlik ve kozmetik ürünü var. Neden hayvanlar üzerinde deney yapan bu sektörün çarklarından biri olalım? Bu alternatifler varken artık hayvanları kullanmak bu kadar gereksiz ve keyfiyken onları birer araç haline getiriyorsak onların haklarını ihlal ediyoruz ve haklara sahip olmadığı mesajını veriyoruz. İşte bu hak meselesinin de veganlık olan ilişkisi tam olarak budur. Yani hayvanları eşya olarak, mal olarak, köle olarak kullanmamaktır, görmemektir. Onların bireyliklerini, kendi hayatlarını yaşayan, kendi yaşamlarının öznesi olan kişiler olduğunu kabul etmektir.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Yani aslında lüksümüzü ihtiyaç üzerinden böyle gereklilik güzellemesiyle yeniden üretip yani onları sömürüyoruz. Peki bu noktada yani hayvanlarla kölelik düzeni arasında nasıl bir bağ kuruyorsun? Kuruyor musun? Ne düşünüyorsun?
Hayvanlarla insan zaten insan haklarının başlangıç meselesi de burada doğuyor. Başlangıcı da köleliğe karşı doğuyor. Hayvan haklarının da benim için başlangıcı hayvan köleliği üzerinden doğuyor. Çünkü sadece insan köleliğini düşünürsek çok yakın bir tarihte, sadece daha 200 yıl önce dünyanın her yerinde siyah tene sahip insanlar beyaz insanlar için bu dünyada ve onlara hizmet için var olduğu düşünülüyordu toplumda. Bunun normal olduğu, kabul edildiği, meşru olduğu böyle bir norm vardı. Bunların, siyah insanların beyaz insanlar için köle olarak yaşadığı 400 senelik bir zamandan bahsediyoruz. Tabii o 400 senenin içerisinde siyahları köle olarak kullanan herkes kötü insanlar mıydı? Hayır, değillerdi. Herkes ahlaki etiği boş mu vermişti siyah insanları köle olarak kullanan insanlar? Hayır. O insanlar sadece paradigmanın içerisinden davranan insanlardı. Aynı zamanda yaşamış, aynı yerde yaşamış, aynı paradigmanın içinden birileri de köleliği tamamen ortadan kaldırmaya çalışıyor. Birileri de diyor ki kendileri de bu insanların köle sahibi, işte köle kullanıyorlar evlerinde, tarlalarında. Bir yandan da ama üzülüyorlar kölelere. İşte diyorlar ki biz onlara çok kötü davranıyoruz ve daha iyi davranalım onlara, dövmeyelim mesela. İşte kölelerin yeni köleler üretmek için kendi kölelerine tecavüz ediyorlar. Mesela tecavüz etmeyelim onlara diyorlar. İyi şartlarda olsunlar. Çok değil de az çalıştıralım. Zaten onlar da köle olmaya alıştılar. Gidecek başka yerleri de yok zaten. Biz onlara bakarız. Onlar da bize de hizmet ederler. Biz onlara ev ve yemek veririz. Onlar da bizim işte kölemiz olmaya devam ederler.
diye bu şekilde düşünen ve bunun üzerinden insan hakları mücadelesi üretmeye çalışan bir sürü dernekler kuruluyor, bir sürü mücadeleler veriliyor. Bu şu an baktığımız paradigmanın içinden şöyle diyoruz. Köleliğin devam etmesi için bu insanlar bir şey yapmışlar. Ortada kocaman bir problem varken bu problemi kökünden kaldırmak gerekirken onların köleliklerini düzenlemeye çalışmışlar. Düşünebilir miyiz yani şu an insanlar için köleliğe bir düzenleme getirilmesini ya da köleliğe reform getirilmesi? Böyle bir şeyi kimse kabul etmez. Bunun yanlışlığı her halükarda yanlıştır. Nasıl olduğuna, nasıl bir muameleyle yapılıp yapılmadığına bakılmaksızın. Hayvanlar için gelelim. Çünkü hayvanlar da şu an statüleri bir zamanlar siyah tene sahip insanların köle olduğu gibi köle statüsünde, mal statüsünde ve şöyle bir bağ kuruluyor. Biz onlara yemek verelim, işte kalacak yer verelim, onlar da bize et versinler, süt versinler, deri, yumurta versinler. Zaten gidecek yerleri de yok. Biz hayvanlara iyi davranalım, yaşam koşullarını iyileştirelim ve öyle kullanalım. Ama bu hayvanların şu an mal olan ortadaki temel sorunu, yani hayvanların mal ve köle olan statülerini değiştirir mi? Değiştirmez. Ama hayvanlara baktığımız paradigma onların zaten çoktan mal olduğu, köle olduğunu kabul eden bir paradigma. Ve sadece nasıl hayvanları kullanacağımıza odaklayan ve köleliklerini devam ettiren, bu ahlaki yanlışlığı devam ettiren bir paradigma. Yani neden kul adımı, hayvan kullanımını, ölümünü, köleliğini, bütün bu gereksizlik ve keyfiyet dolayısıyla bütün bu ölümü, köleliği, kullanımı ortadan tamamen kaldırmak varken neden bu köleliğe düzenlemeler getirelim? Ya da şu soruyu sorabiliriz mesela, işte kölelik düzenlenebilir mi? Tamamen ortadan kaldırmak varken. Hayvanlar için ne kadar mesele varsa en önce yapmamız gereken şey, eğer ahlaki olarak önemli olduklarını düşünüyorsak ve önemsiyorsak hayvanları, kendi damak tadımız, alışkanlıklarımız, kolaylığımız ve rastgele seçtiğimiz birilerinin herhangi sebeplerle hayvanları kullanmayı kesmek, yani vegan olmak ve ondan sonra biz hayvan hakları zemini oluşturabileceğiz. Biz vegan olduktan sonra, yani hayvanların haklarını almasının önünde duvar olmaktan vazgeçtikten sonra sağlıklı bir şekilde hayvan hakları üzerine düşünmeye başlayabileceğiz. İşte o zaman hayvanların haklarından, Yaşam hakkından, özgürlük hakkından, kullanılmama hakkından bahsedeceğiz. Çünkü şu an hayvanların statüsü bir masa statüsünde. Bir masaya zarar verdiğinizde o masanın sahibine zarar vermiş olursunuz. Hayvanlar için de aynı şekilde. Hayvana zarar verdiğiniz için değil, onun sahibine zarar verdiğiniz için yanlışlık olarak görülüyor. Bu yanlışlığın da ortadan kalkmasının tek yolu bireylerin vegan olması ve bireyler biliyoruz ki toplumu dönüştürür. Bu şekilde bireyler dönüştük, toplum dönüşerek hayvanlara olan bu algımızın değişmesi.
Hı hı. Evet. Buradan aslında şeye de değinebiliriz gibi geliyor bana. Türcülüğün toplumdan topluma ve kültürden kültüre nasıl değiştiğini ve bunun üzerinden de birbirlerini nasıl yargıladıklarını belki biraz bahsedebilirsin. Mesela Türkiye'deki durumla Çin'deki durum aynı değil ya da bambaşka bir toplumda başka şekilde oluyor. Buradaki insanlar başka toplumların hayvanları farklı şekilde kullanma biçimlerini eleştirirken kendi kullanma biçimini, sömürme biçimini görmezden gelebiliyor. O konuda ne düşünüyorsun? Mesela köpek festivalleri ya da Türkiye'de mesela bir dönem, uzun bir dönem işte kürke ses çıkarılırken başka bir yerde başka eylemler olurken ikisinin birbiriyle çelişmesi aslında direkt türcülükle bağlantılı değil mi?
Evet. Şöyle düşünebiliriz. Bir inek ve bir köpek. Kafamızda neyle ayırırız bir inek ve bir köpeği? Hakları açısından ne gibi bir farklar vardır mesela?
Hı hı.
İşte bize öğretilir.
Ya.
İnek etinden, sütünden, işte bazı hayvanlar vardır. Bu hayvanların etinden, sütünden yararlanırız. Bazı hayvanlar vardır. Bu hayvanlar severiz, dost olarak kabul edilir.
Hı hı.
Şunu düşünelim. Bazı kültürler var. Bu kültürlerde bizim dost olarak seçtiğimiz kediler ve köpekler yeniliyor. Aynı şekilde bizim kültürümüzde kendimize yiyecek olarak seçtiğimiz bazı hayvanlarda bunların hepsi rastgele seçilmiş bir şekilde nedenlerle bazı kültürlerde de dost kabul ediliyor. Şimdi burada yaşadığımız kültürün içinde kendimize seveceğimiz hayvanları, yiyeceğimiz hayvanları, tiksineceğimiz hayvanları nasıl seçiyoruz? Bunu düşünmek gerekiyor. Burayı sorgulamak gerekiyor. Yani bizim bu kültürümüzde dost olarak seçtiğimiz hayvanların hakları burada var diyoruz. Dediklerimizin haklarını yok sayabilir miyiz peki? Ya da köpeklerin yenildiği kültürlerde Onların yaşam hakları, köle olmama hakları, kullanılmama hakları yok mu oluyor yani? Bir tabii ki de bu hakların hepsi her zaman orada duruyorlar.
Hı hı.
Biz sadece kendi rastgele atadığımız işte statüler ve algılarla o hayvanları kullanıyoruz, seviyoruz, tiksiniyoruz, yiyoruz, üstüne biniyoruz ya da seviyoruz. Hayvanların hakları evrenseldir. Bu hakların evrenselliği de aslında hayvanların haklarının olmasının nedeni de sinir sisteminden dolayıdır. Yani acıdan kaçınma. İnsanlar da hayvanlar da acıdan kaçınma konusunda çıkar sahibi. Bu hissedebilirlik kültürden kültüre göre değişmiyor. Hayvandan hayvana göre değişmiyor. Hissedebilirlik inek içinde, köpek içinde, tavuk içinde, balık içinde, kuş içinde, sömürdüğümüz hayvan içinde, sevdiğimiz hayvan içinde, yemek için öldürdüğümüz içinde, üstüne bindiğimiz içinde. Bu hissedebilirlik hiçbiri için değişmiyor. İşte bizim hayvanların acıdan kaçınma çıkarlarını evrensel bir haklar bütünüyle haklarla korumamız gerekiyor. Sevgi ve şefkatten bağımsız olarak, kültürden kültüre, bundan bağımsız olarak, değişen bir şekilde, bundan bağımsız olarak hayvanların hak sahibi olma hakkının olması gerekiyor. Çünkü haklarının bir duvarla korunması gerekiyor. Yani ben istediğim birine istediğim şekilde zarar veremiyorsam ve hak duvarı önüme bir şey koyuyorsa, engel koyuyorsa bu hayvanlar için de aynı şekilde olmalıdır. Onların da birilerinin onlara zarar vermesini hak duvarlarının koruyor olması gerekiyor. Ve tam olarak vegan olmamızın gerekli de bu sebepten ötürü.
Hı hı.
Hayvanların hissedebilen bireyler olması sebebinden ötürü. Biz bu sebebi görmezden geldiğimiz sürece hayvanların hakları olmaması devam edecek. Yani hayvanların hakları bizim basit çıkarlarımıza göre, damak tadımıza, alışkanlığımıza veya kolaylığımıza göre verilen veya verilmeyen şeyler olabilir mi? Olamaz tabii ki de. İşte vegan olduğumuzda tam olarak reddettiğimiz şey bu.
Hı hı.
Kültürden kültüre göre, kendi çıkarımıza göre değişebilen bir şekilde karşımızdaki hisseden bu bireyin acı çekmeme, kullanılmama ve araç olmama hakkını ihlal etmemek. Bu.
Orada problemi oluyor sanırım.
<laughs>
Çünkü az önce değindiğin şey çok önemli. Bir hayvan eğer ki bir mal sahibine aitse, yani bir hayvan bir mülk ise sanıyorum ki onun hakları var ve diğer Hayvanların bir hakları yok. Aslında kendilerinin de bir hakları yok. Mülk sahibinin mülküne zarar verildiği için bir koruma yasası oluyor. Orada da aslında yasalara çarpmış oluyoruz. Orada da çok temel bir problem var gibi.
Evet, çünkü hayvanların hakkı yok şu an. Yani hiçbir hayvanın hakkından bahsedemeyiz.
Evet.
Hayvanların hakkından ne zaman tutarlı ve sağlıklı bir şekilde bahsedebilmeye başlayacağız? Toplumun çok büyük bir bölümü bir ahlaki kod olarak, bir norm olarak hayvanların birey olduklarını hisseden ve hakları olan kişiler olduklarını kabul etmek, yani vegan olduktan sonra bunun üstüne sağlıklı bir şekilde konuşabileceğiz. Senin dediğin gibi şu an bir hayvanın sahibi varsa ona zarar verdiğimizde ya da biri zarar verdiğinde ona bir yaptırım uygulanıyor. Çünkü hayvanın zarar verildiği için değil, sahibine zarar verildiği için bu şekilde oluyor. Sahibi yoksa bu hayvanın zaten hiçbir şey olmuyor. Yani biz vegan olmadığımız her gün hayvanların bu haklarını elde etmesi, yani birilerinin sahibi olduğu için o sahiplerin hakları değil, hayvanların kendi yaşamlarının öznesi oldukları için, kendi bireylikleri ve hissedebilirlikleri olduğu için bu hakları elde etmesi gerekiyor ve bu haklarını biz vegan olmadığımız her gün hayvanların bu hakları elde etmesi bir gün daha gecikiyor.
Hı hı.
Biz vegan olduğumuzda hayvanların önünde duvar oluyoruz. Bu hakları vegan olmadığımızda hayvanların önünde bir duvar oluyoruz. Ama de vegan olduğumuzda bu duvarın bir parçası olmaktan çıkmış oluyoruz. Yani hayvanlar haklarını alacakları güne bugün daha yaklaşıyorlar, bir adım daha yaklaşıyorlar.
Hı hı. Peki ya bitkiler de hissedebiliyor mu? Yani bitkileri de yemeyelim gibi sorular var ve işte sadece vegan olduğumuz zaman sağlığımıza zarar gelecek mi? Vitamin eksikliği yaşayacak mıyız? Çok zayıflayıp ölecek miyiz? Ya da sen öldün mü? 4 yıldır vegansın sanırım.
<laughs>
Oradan biraz bahsedebilir misin? Takviye almalı mıyız mesela? Hı hı.
Bitkilerin hissedebilirliğine dair yazılan, çizilen bir sürü işte yazı, makale gibi şeyler var. Ama bitkilerin bitki hücresi var, hayvanların hayvansal hücresi var. Mesele, evet, bitkiler de canlı ama hissedebilir değiller. Mesele zaten burada merkezi sinir sistemi ve hissedebilirlik.
Hı hı.
Bitkilerin hissedebilirliği henüz kanıtlanmadı. Ama hayvanlar biliyoruz ki hisseden ve acıdan kaçınan bireyler. Ama dediğim gibi bu konuya dair yazılan, çizilen bir sürü şey var ama bitkiler hisseden canlılar değiller.
Hı hı.
Onun dışında veganlık tabii ki daha sağlıklı diyebilirim. Ama burada beslenme şeklimize göre her şey değişebilir. Yani vegan olmayan biri de çok sağlıklı olabilir. Vegan olan biri de çok sağlıklı olabilir. Bu yine şu şekilde de değişebilir. İşte vegan değilsin de sağlıklı olabilirsin. Vegansın yine sağlıklı olabilirsin. Bu ne kadar çeşitli ve dengeli beslenmemize göre değişen bir şey. Ama şunu biliyoruz ki vegan beslenerek ihtiyacımız olan bütün besinleri, proteini işte nohuttan ve mercimekten, kalsiyumu bademden, brokoliden, yani bütün ihtiyacımız olan bedenimiz için besinleri bitkisel her şeyden alabiliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden sağlıksız değil ve birçok doktor var.
Hı hı.
Mesela Fuat Erus, Murat Kınıkoğlu YouTube kanalları var. Takip edebilirsiniz onları.
Hı hı. Evet, değinmek istediğin başka bir konu var mı?
Yani son olarak şöyle özetleyebilirim. Eğer gerçekten hayvanları önemsiyorsak ve onların ahlaki olarak değerli olduklarını biliyorsak, vegan olmak bizim ahlaki yükümlülüğümüz. Tabii ki vegan olduktan sonra hayvanlara haklarını teslim etmiş olmuyoruz. Ama dediğim gibi hayvanların haklarını almasının önünde bir duvar olmaktan çıkmış oluyoruz. Biz vegan olduğumuzda asgari bir şekilde ahlaki yükümlülüğümüzü hayvanlara karşı göstermiş oluyoruz. Ve vegan olduktan sonra veganlıkla ilgili doğru ve temel bilgileri edinip tutarlı ve tavizsiz bir şekilde veganlıktan daha azını önermeden aktivizme başladığımızda, tutarlı bir şekilde veganlık anlattığımızda ve net bir şekilde toplum dönüşecek. Çünkü bireyler dönüşecek. Bireyler dönüştükten sonra da toplumun dönüşmesi kaçınılmaz. Eğer gerçekten hayvanlar için dünyada özgür oldukları, kullanılmadıkları, birilerinin yemeği olmak için öldürülmedikleri bir dünya istiyorsak ve onları önemsiyorsak vegan olmak asgari koşulumuz. Vegan olmak sıfır noktası, başlangıç noktası ve olmazsa olmaz.
Hı hı.
Bunun üzerine bu hayvan hakları zeminini oluşturduktan sonra o zaman işte gerçekten mantıklı ve tutarlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde hayvanların haklarından bahsedebiliyor olacağız. Öyle yaşamdan yana olun, vegan olun.
Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz sana da bu güzel sunumun için. Ve o zaman ben de özgür bir dünya olana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz diyorum.
<laughs>
Ben de yaklaşık 4 yıldır veganım. Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşmek üzere.